Ee, Fransa'ya da diğer Obama'ya da yine yazı yazalım. E, İttihatı İslam'la Müslümanın başında bir baş bulunmasıyla meselenin hallolacağını söyleyelim. Bu da herhangi bir başı olmaz. Yani kendi kendilerine bir uydurma Mehdi çıkartmaya kalkarlarsa Allah helak eder hepsini. Yani bunu yapmaya kalkanlar helak eder. Her uydurma Mehdi helak oluyor, görüyorsunuz. Hepsi rezil rüsvay olur. Yani Allah'ın kastettiği Mehdi çıkıncaya kadar yolu açmak lazım. Yani Allah'a oyun oynamaya kalkarlarsa Allah yerin dibine batırır. Yani Allah'ın yaptığını beğenmeyip de benim, ben kendim Allah'ın planını bozacağım, ben Allah'ın yerine bir şey yapacağım dersen, Allah nasıl dehşet saçıyorsa yanlış yapanlara, onu yapanlara da dehşet saçar. Biz Mehdi'nin yolunu samimi olarak kolaylaştırmak durumundayız. Seyyidina İsa Mesih İbni Meryem'in de çıkışı için zemini kolay ve güzel yapmamız lazım. Mesela sahte İsa'lar da. Gerçi İsa Mesih'in zuhurundan önce sahte İsa'lar var. İncil'de de belirtiyor, hadislerde de belirtiyor. Sahte Mehdi'ler de vardır. Ama her sahte İsa, İsa'ya zemin hazırlar. Her sahte Mehdi de Mehdi'ye zemin hazırlar. Onun için tedirgin olmaya gerek yok. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz falan demeye gerek yok. Hiçbir şey olmaz. Bir de sahte Mehdi demeye gerek yok. Hiçbir Mehdi hareketi sahte harekettir diyemeyiz ama böyle şatiyatta bulunuyor adam yani böyle herhalde tarikat sarhoşluğunda oluyor. O sorumlu olmaz. Sadece onları kendi haline bırakmak lazım. Mesela diyorum adam açık açık yazmış, ben Mehdi'yim, bana uyun diyor. E belli ki tarikat sarhoşluğu içerisinde o kısmını geçmek lazım. Faydalı bir şeyler söylüyorsa onları alırız. Ama adama kafa takmanın bir alemi yok. Yani hakikaten uydurma değil, gerçekten tarikat sarhoşluğu içinde. Hüngür hüngür ağlıyor. Yani cezbe halinde belli. Yani henüz oturmamış, yani sülükünü tamamlamamış. Mehdiyet makamına çıkmış, o makamda takılmış kalmış. Mesela makamı gavsiyet var, makamı Hızır var. Makamları gezerek sülükünü tamamlıyor, geri dönüyor. Ama sülükünün yükseldiği bir noktasına takılıp kalırsa Allah esirgesin işte meczup dedikleri hale geliyor. Cezbe halinde böyle manevi cezbe, kendini Mehdi zanneder yahut kendini Hızır Aleyhisselam zanneder. E, garip sözler etmeye başlar. E, Kur'an'ı inkar eden sözler edebilir. Yani İmam Rabbani diyor, o, o makamda söz geçerli olmaz diyor.